Türkiye'nin kurtuluşu tarım ve sanayi, aynı zamanda turizmdir. TTS veya STT nasıl derseniz artık sıralama yaparsanız. Tarım, turizm, sanayi. Öyle değil mi? Onun için kalkıp bunlar sübvansiye edip desteklenmediği müddetçe, inşaat yapsın da para akışı olsun diye müteahhitler desteklendiği müddetçe Türkiye kalkınmaz. Türkiye'nin kalkınma temelinde bir tarım, gıdada dışa bağımlılığı bitirmek lazım. Sanayide dışa bağımlılığı azaltmak lazım. Enerji, GES dediğimiz güneş enerji sistemleri, santralleri, bunlar desteklenmesi lazım. Güneş enerji santrali kuran herkese devlet destek vermesi lazım. Alım garantisi vermesi lazım. Cazip hale getirmesi lazım. Yani enerjide %60 dışa bağımlılığımız kalkması lazım. Bu imkanımız var. Niye yapmıyoruz ya? Daha yeni yeni hükümet diyor ki kamu kuruluşlarında veya özel şirketlerde kullanmış olduğu elektriğin 2 kat fazlası güneş enerji sisteminde destek veriyoruz dedi. Daha yeni başladılar. Dağ taş, kıraç olan yerler, boş tepeler, güneş enerji sistemleri çok pahalı değil ya. Çok, çok çabuk amorti ediyor kendisini. Bir panelin fiyatı 3 kuruş 5 kuruş. Yani herkes şey yapıyor. Benim Foça'da komşum ondan sonra çatısına şu anda güneş enerji sistemleri kuruyor ya. Fazlasını da devlete satacak. Maliyeti çok fazla değil. Çok kısa sürede amorti ediyor. Buradan kulağınıza kar suyu kaçırayım efendim. Hem kullanın hem devlete satın.